Ne diyorsun oğlum sen?
Ne ne diyorum? Burada bana göre iş var mı diyorum işte, ne diyorum?
Ya Fatih iyi misin abicim sen? Ne diyorsun ya?
Ya tamam tamam, sana bir şey soran da kabahat zaten. Benim iş görüşmelerim var zaten. Bir saat sonra biri, üç saat sonra öbürü. Sen çay söyle bana.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Zeynep'i arıyorum. Ya bu işte bir anormallik var, böyle olmaz.
Ya niye arıyorsun Zeynep'i? Kapat şunu.
Yahu sen şekercizadesin ya.
Değilim ben Şekercizade. Sadece Fatih'im artık. Reddi aile yaptım diyorum. Bütün şirket hisseleri, mal, mülk, soyadım her şeyden vazgeçtim. O yüzden iş bulmam gerekiyor. Çünkü bakmak zorunda olduğum bir oğlum bir de karım var. Anladın mı? Tamam mı?
O zaman ben bir çay söyleyeyim.
Yarım limon da söylesene.
Buyurun lütfen, sizi dinliyorum.
Öncelikle şunu vereyim. Beni zaten tanıyorsunuz. Kendimi tanıtmama gerek yok. Amerika'da lisans, ön lisans bitirdim. Daha sonra oradaki e, iyi firmaların, şirketlerin içinde tecrübe kazandım. Türkiye'ye döndüm. Zaten içinde e, yazıyor neler yaptım.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Biz sizi tekrar arayacağız.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Peki kendi şirketiniz varken neden oradan ayrılıp başka bir şirkette çalışmak istiyorsunuz Fatih Bey?
Çünkü tecrübelerimi sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Peki tecrübeleriniz nelerdir?
Zıplarım. Yani borsadaki zıplamaları önceden tahmin edebiliyorum. Yurt dışında çalıştığım için bu tür oynamaları çok öncesinden tahmin etme yeteneğim var. Ama tabii diğer tecrübelerimi öğrenmek istiyorsanız beni yakından tanımanız gerekiyor. Yani işe almanız gerekiyor.
Peki hobileriniz nelerdir?
Fishing.
Anlıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Sizi arayacağız.
Telefonunuzu bekliyor olacağım. Dört gözle.
Arayacağız.
Yani şöyle, biliyorsunuz aile şirketimiz büyük ve piyasada güven arz eden bir şirket. Benim amacım şu, bu şirketten uzaklaşıp piyasada başka tecrübeler kazanıp sonra aile şirketine geri dönüp piyasayı ortadan çökertmek istiyorum.
<laughs> Kendi elimle kendi rakibimi oluşturayım yani. Öyle mi?
Siz beni <laughs> aramazsınız muhtemelen. Zaten arayıp ne yapacaksınız böyle bir salaklığı? İyi günler.
İyi günler diliyorum size.
Öyle işte Adnan Bey. Yani bir süreliğine başka yerde yer almam benim için daha iyi olacak. Bu yüzden de ilk sizinle görüşmeye geldim. Başka da hiçbir yere gitmedim.
Fatih Bey, çalışmak için bizi tercih etmenizden gurur duydum.
Estağfurullah.
C V'niz de mükemmel.
Öyledir.
Açıkçası biz de sizin gibi iş camiasında tanınan kişilerle çalışmak isteriz. Ancak formaliteden de olsa sizin başvurunuzu incelemeye koymamız gerekiyor.
Evet evet biliyorum bunları. Formalite zaten.
Fatih Bey, yeni işiniz hayırlı olsun.
Harika. Tamam o zaman ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Konuşuruz zaten.
Bu arada babanız nasıllar? Kendisiyle çok eskiden tanışırız.
Ha, öyle mi?
Hatta bir ara işleri size devredip kenara çekildiğini duydum. Ama anladığım kadarıyla eski kurt fazla çalışmadan duramadı.
Duramadı. Duramadı.
Kendisine çok çok selam iletin lütfen ve en kısa sürede kahveye bekliyorum kendisini.
Aleykümselam.
Biz sizi yine formaliteden arayacağız. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Nereden esti bu adam beni aradı ya? Alo?
Alo Fehmi Bey, nasılsınız?
İyiyim Adnan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Ee Adnan, hangi dağda kurt öldü?
Biraz önce oğlunuz buradaydı. Kendisiyle hoşbeş ettik. O gidince de sizin sesinizi duymak için aradım.
Fatih mi oradaydı?
Evet Fatih. Kendisi bizimle çalışmak istiyor. Açıkçası ben çok gurur duydum. Şekercizadelerin ticari zekası ve başarısı malum. Fatih'le de aynı çatı altında olmaktan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Adnan. Şimdi Fatih sana iş başvurusunda bulundu. Doğru mu bu?
Evet doğru. Hatta belki ileride ortak bir şirket bile...
Adnan, senden bir ricam olacak.
Tabii yapabileceğim bir şeyse seve seve.
Dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.